Selamlar sevgili ben Senem ve kanalıma hoş geldiniz. Barista Simulator'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Gençler, eğer video beğenirseniz zaten beğen butonuna basmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Saatlerimiz 7'yi 40 geçiyor. Hemen dükkanımıza doğru adım adım ilerleyelim. En son biz dükkanımızda üst katın bir şeylerini almaya başlamıştık. Güzel. Ha, bu bölüm para biriktirecektik. Biriktirdiğimiz parayla bir şeyler alacaktık. Tamam, para biriktirelim ama adamların parası ödeyip öyle para biriktirelim lütfen. Bunu unutmam inşallah. Şunu alayım bu arada. Bahşiş yokmuş. Hiçbir şey yok. Bahşiş niye bırakmıyor bunlar bana? Bu şekilde problem yaşayacağız biz bunlarla ya. Öf. Neyse, aç dükkanı. Şimdi bugünkü planımız belli. Plana ayak uyduracağız. Evet, yeni kahveler öğrendik. O yeni kahvelerle ilgili biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Bakalım. Şunu alayım. Filtre kahve dikkat etmemişiz. Doppoi doppoi. Doppoi. Allah senin belanı versin. Kim gene bunu değiştirdi ya? Üf. Orta karamel. Karamel nereye gitti? Ha, burada. 60'mış bu da. Doppoi. Doppoi. Orta. Vanilyayı doldur. Karamel dolduracağım. Yani espresso isteyen olursa onu satarız espresso isteyene. Dursun orada. Ay, geliyor adam bunu değiştiriyor. Abi sonra sinir ediyor ya. Ha, karamel burada duracaktı, bir dakika. Bir tane karamel, bir tane de vanilya istiyorum. Vanilya nerede? Heh. 30 vanilya koyacağım. 50 karamel koyacağım. Karamelim nerede? Çık git be. 50 karamel. Bir tane 60'lı alalım. Doppo'yu koyalım. Doppo'yu hazır. Bunu da tekliğe geri çevirelim. Şimdi benim sana şimdi espresso koyduk, vanilya şurubu koyduk, karamel şurubu koyduk. Tamam, şimdi köpürtülmüş süt koyacağım devamında. Başka bir şeye ihtiyacım yok. Köpürtülmüş süte ihtiyacım var sadece. Tamam. Ben karamel macchiato'yu doğru yapıyorum değil mi inşallah ben? Şimdi bir doppo'yu daha yapalım.
Buyurun ikinci dop boyunuz. Şimdi karamel macchiato'nuz da geliyor. Karamel macchiato muydu la bu? Hep karıştırıyorum şeyleri ya. Neyse. Buyurun efendim.
Aha.
Afiyet olsun. Americano, cappuccino, cupcake. Şimdi Americano için şunu yapalım. Orta Americano 90 istiyordu. Bir yapsın. Üst kata oturan var mı? Çok merak ettiğim için gidip bir bakacağım. Kimse oturmamış. Üst katımız da açılışta ha. Ne lazım? Beyaz çikolata şurubu lazımmış. Püf, beyaz çikolata şurubu ne ya? Tedarik, şuruplar. Heh. Al beyaz çikolata şurubu da sipariş ediyorum. Yani resmen şey gibi. Şimdi bunu dolduralım. Ben de cappuccino 60 istiyordur ortası. Şöyle koyayım. Bir tane cupcake alıyorum hanımefendi sizin için. Geliyorum hemen. Buyurun cupcake'iniz. 76 yeter. Yeter yeter, çok bile. Adam olana çok bile. Hemen şunu koyalım. Evet. Buyurun o cappuccino, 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 cappuccino. Orta cappuccino. Süt ve köpürtülmüş süt lazım. Orta bardağımızı aldık. Orta cappuccino'muz için espressomuzu aldık. Dök bunu. Sonra şunu alalım. Sonra gelelim. Buna sütümüzü dolduralım. Pıt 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 pıt. Tamam. Ve normal sütü 206 milim. 200 milim kadar doldururuz işte. Tamam. Şunu şöyle koyalım. Devamını köpürtülmüş süt koyalım. Ve işte cappuccino'nuz. Buyurun efendim, afiyet olsun. Büyük boy filtre kahve hemen geliyor efendim. Güzel. Böyle basit kahve isteyenlere canım kurban. Çok severim basit kahve isteyenleri. Yormuyor beni. Dökmesi çok zor sadece. Neyse, problem değil. Buyurun efendim. Bu filtre kahvesi. Çikolatalı kekinizi de hemen getiriyorum efendim. Buyurun.
Hmm.
Buyurun. Orta latte. Latte, latte, latte. Hemen burada. Orta latte. Espresso 60 ve köpürtülmüş süt istiyor. Koyalım. Bitmiş. Şunu alalım. İyi, bayağı bir malzeme almışız, bu güzel. Ben sonra şey yapalım. Şu vanilya şurubunu alayım da. Ne? Vanilya şurubu değildi. Beyaz çikolata şurubu muydu? Neydi?
Alın. Al lan. Getirdim beyaz çikolata şurubu değil mi işte bu? Hah. Ben bunu da koyuyorum. Hı. Aa, Simon kahve içmeye gelmiş. Herhalde nasıl yapıyoruz artık merak ediyorsa. Bensiz iyiler mi lan? Evet, köpürtülmüş sütünüz de hazır efendim. Buyurun. Teşekkür ettim. Doppoy mi istiyorsunuz? Hemen doppoyunuzu hazırlarım efendim. Doppoy yolda. Krem şanti ben hiç kullanmadım. Bakayım millet kullanmış mı? Hiç kimse krem şantiyi kullanmamış. Ama krem şantili olan şeylerimiz de var yani. Onları da unutmayın lütfen efendim. Şimdi. Evet, geliyor, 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 geldi. Geliyor, gelemedi. Ha pardon. Ay bir an boş bulundum, pardon. Alıp buraya koyuyorum. Ve buyurun efendim.
Hmm.
Küçük Americano ve Doppoy. Şimdi küçük Americano. Galiba beyaz çikolata isteyeninki doldu.
Aha.
Bir tane cupcake hemen getiriyorum efendim. Buyurun cupcake'iniz. Doppoy'iniz. Doppoy, ben buna basmayı unuttum bu arada. Buna bir de su lazım. Yeter bu kadar herhalde. Bu da küçük Amerikanonuz için çalışmalarımız başladı. Merak etmeyin. Bizde gecikme olmaz. Gecikme olmuşsa da kesinlikle diğer baristalar yapmıştır. Ben yapmamışımdır. Ben yapmam çünkü. Yeter 62.
Aha.
Yetmedi gençler. Yetmedi. Soğuk dolduracağım. Bana ne? Buyurun efendim.
Hmm.
Beyaz çikolatalı mokka isteniyor. Evet, ilk defa değişik bir şey geldi. Şunu bir dolduralım. Şimdi beyaz çikolatalı mokka artı sandviç, yani nasıl bir uyum olacakmış acaba? Güzel olur mu? Bu. Şimdi büyük boyumuzu alalım. Beyaz çikolatalı mokka istiyoruz efendim. Beyaz çikolatalı mokka burada. Büyük boyunu istiyorum. 60.
60'a bir basayım. Köpürtülmüş süt diyor. Şu köpürtülmüş sütü koyayım. Köpürte dursun. Bu köpürte dursun devamını. 100 milim krem şanti. Bak kullanmış bir sonunda. Önce sallayacağım. Milim krem şanti. Bunu en üstte belki dökmek gerekirdi ama. Allah. Hayır. Ya en nefretim şey oldu ya.
Wow.
Ya bunu niye yapıyor bunu ya? Shift'e arda arda basınca birkaç sefer hemen bir hata veriyor. Hatadan da çıkamıyorsun. Ve gitti krem şantiler yani. Ya şu an çok sinirlendim yani. Çok sinirlendim. Çok oldum. Keyfim kaçtı. Tadım kaçtı yani. %50 dursun bari içinde, ne yapayım? Çık git ya.
Wow.
Vallahi tüm sinirimi sana çıkarım şimdi ha. Buyurun efendim. Afiyet olsun dilerim. Cortado. Cortado, mini cortado. Hatırlıyorum. Hatırladığım kadarıyla yapacağım. Buraya koy. 60 süt koy. Yeter. Bunu boşaltayım. Ay customer'a vurmuş olmuş. Buna vuracağım ya. Şimdi yanlışlıkla customer'lara vurdum. Tüh. Kötü yorum yaptılar mı? Dövdüler bizi dediler mi? Bakayım. Aha şurada. Buz gibi bir mekan mı? Hava mı soğuyor? Neden? Hava 25 dereceden nesi buz gibi mekan? Dövdüm diye mi acaba?
Wow.
Yani olabilir, dövdüm diye olabilir, emin değilim ama.
Wow.
Daha önce de olduğu için emin olamıyorum. Küçük. Küçük karamel macchiato. Küçük karamel macchiato. 30 20. 30 20.
20.
Aha.
30. Sonra köpürtülmüş süt. 3000 para kazandık. Güzel güzel güzel, daha kazanacağız para gençler. Ve daha günümüz bitmiyor. 2000'i geçtiği için ben bugün şeyi alırım. Bu da bitmiş ya. Biten sütleri attın Allah rızası için ya. Attın be adamlar. Öf. Vicdansızlar. Kalpsizler. O sütümüzü koyacağız. Sütümüzü buraya koyalım. Buyurun efendim, afiyet bal şeker olsun.
Wow.
Bahşiş verenler olmuş. Allah razı olsun. Yani o kadarlık bahşiş de neyse. İstemeyeceğim. Hiç olmayabilirdi şimdi. Bilmiyorum.
Hmm.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Mini cortadonuz için çalışmalarımız başladı. Mini cortadonuzu nasıl alırdınız mini cortadonuzu? Buyurun efendim. Bu süt. Şuradan bir cookie alıyorum sizin için. Alamadım efendim. Bir dakika aldım. Elime eldiven giydim de o yüzden biraz uzun sürdü. Oraya değil işte ya. Yukarısı onun yeri.
Wow.
Allah'ın salaş. Üste galiba gidiyor. Şimdi aşağı galiba gidiyor. Yok. Hay Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah'ım. Yani birazcık sinir bozukluğu yaşayacağım galiba ben bu oyunda. Ay. Asabımı bozdunuz be. Bozdunuz benim asabımı. Buyurun hanımefendi, afiyet olsun.
Wow.
Amin espressonuz buyurun efendim.
Wow.
Sabahtan beri sizin gelmenizi <laughs> bekliyorum ben. Sizi bekledi bu gözler. Sizi bekledi.
Wow.
Wow, hemen başlayalım. 23 dolar güzel para. Güzel, 4000 paramız olacak. Güzel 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 güzel. Nere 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 nere. Ay, sıfır, şunu atalım. Bak temizlik yapıyorum burada ben işim yokken. Krem şantileri kullanmamışlar. Aa, filtre kahveleri mi kullanmışlar?
Hmm.
Yoksa filtre kahveler bu kadar mı yapmış? Çünkü hiç kullanmamışlar değil mi? Flat flat. Mini flat. Mini flat flat mini flat ne kadardı? 30 muydu mini flat?
Yani 60. 175'te süt. 175 civarı sütümüz hazır. Lap mlap. Şu kahveyi dolduralım bu arada, kahve bitiyor.
Aha.
Hop bunu dolduralım. Geliyor hanımefendi. Hemen kahveniz geliyor. Şunu yapalım. Abi bir tane cookie mi istiyorsunuz? Hemen cookie'nizi de getiriyorum efendim. Şu tarafta cookie'lerimiz. Hemen cookie'miz geliyor. Buyurun efendim cookie'niz. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Hemen kahve haznemize kahvelerimizi dolduralım. Bir müşteri daha gelebilir şu anda. Bir müşteriye daha bakabilirim. Ben bu alana parası ödedim değil mi bu arada? Aynen. Bir müşteri daha yok mu? Yok mu? O zaman şey yapalım, dur. Yetişir mi? Yetişir mi? Yetişir mi? Yetişti. Yetişti gençler, yetişti. Mokka mokka sandviç. Önce sandviçinizi getireyim hanımefendi. Şimdi moka. Mokka'nın önce minisini istiyorsunuz galiba. Espresso, 30'luk bir espresso yapayım. Ay küçük bardak aldım. Krem şanti 26. Krem şanti al. Salla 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 titre. Tamam. 26. Tamam. Krem şantimiz. Vanilya şurubu. 10 vanilya şurubu. Vanilya şurubu tamam. Çikolata ne çikolata şurubu yok ki bende. Fındık, çilek, çikolata. Al hepsinden. Ver siparişi. Vallahi ablacığım yapamıyoruz. O zaman devamını yapalım. Sonra 150 köpürtülmüş süt. Bunlar çikolata şurubu istiyor. Köpürtülmüş süt olayını bir halledelim de. 150 köpürtülmüş sütten sonra başka bir şey yok. Mokka büyük. 60'lık espressoyu basalım. Ay neredeyim be? 150 köpürtülmüş süt.
Tamam. Tamam, şimdi büyük bir bardak alalım. Bunu biraz köpürtülmüş süt ekleyelim. Ay, süt bitti. Biz hemen hazırlayalım. Şuna dolduralım. Büyükte vanilya ne kadar? 20. Vanilya 20. Krem şanti ne kadardı? 60. Tamam, krem şanti 60'da hazır. Vanilya, köpürtülmüş süt yok bunda fazla. Köpürtülmüş süt koyalım. Vallahi müşteri alalım derken şey yaptık ha. Boş işlerle uğraştık gene. Ben gideyim şuradan çikolata şeylerimizi alalım. Ya bu şuruplar bizi mahvetti be. Ne şurupmuş ya. Fındık. Çikolata bu. Yerleştir. Çikolata nerede? Ver çikolata önce bana lazım. 10 çikolata. 50 çikolata. Tamam, 50 çikolatayı da hallettik. Şimdi şunun üstüne doldur bunu da köpürtülmüş süt. Tamam. Şimdi bunu da köpürtülmüş sütle dolduralım. Tamam. Efendim bu minik mokkanız. Bu büyük mokkanız.
Wow.
Ay öldü mü lan? Ne mokkalardı ya. Tamam. Şimdi 2500'ümüz var, tamam mı?
Wow.
700 lira. 700 lira yalnız. 700'ünü yarına ayıracağız. Oo, ne 700'ü? Evet, 700'ünü ayıracağız. 2500 harcayabileceğimiz bakiyemiz var. Şimdi önce tedarik kısmına geleceğim. Krem şantiden bir 4 tane daha alacağım. Yiyecekten 1, 2, 1, 2, 1, 2 ve 1, 2 alacağım. Bir tane şundan alacağım. Şurupların vanilya hariç hepsinden birer tane alacağım. Ay, şeker şurubunu istemiyorum. Şeker şurubu neyse dursun. Dursun. 1, 2, 1, 2. Şundan alacağım. Süte gel. 1, 2, 3, 4 tane al. Kahvede 1, 2, 3, 4 tane al. 900'ü buraya ver abicim. Şimdi harcayabileceğim 1500'üm kaldı. Yükseltmelerden alabilirim.
Ama bence yükseltmelere gitmeden evvel yetenek ağacından bir bakalım. Şimdi karakterle ilgili bu lazım. Diğerleri çöp bırakmayı geç. Kafeyi arttırdığımda gelen sayısı artıyor herhalde. O yüzden bunu alayım. Alayım. Popülerliğimiz artarsa belki gelenler artar. Çöp bırakmayı, temizlik yapmayı geç. Şu an burada alabileceklerim fasafiso. Bunlar geç. Şu an kafe yeteneklerini yapacağız. Şimdi kafe yeteneklerinde kargo teslim süresi azaltmak istiyorum. Ama ürünleri %10 indirimle satın almak da istiyorum. Bak burada da popülarite arttırma varmış. 2. Şunu alacağım. Daha fazla müşteriyi alacağım. Bak %20 daha fazla gelir diyor. Şunu alabiliriz. Şimdi biraz daha yukarıda olanlarla ilgilenmek istiyorum ama <coughs> böyle bir şey var. Yani yarına 700 ayırmam gerektiği için ya 700 değil 600 yeter ama 300'e verebileceğim bir şey yok. Bunun yerine ısıtma sistemi mi almalıyız? Ama hava ısısı düzgün yani. Ben niye bunların böyle soğuk dediklerini inanın anlamadım. Soğuk değil çünkü. Neyse ya, var olan para bir dursun arkadaşım. Batıyor bir tarafımıza. Allah Allah, batıyor herhalde. Tamam, kapat. Şimdi bir tane krem şantiyi almak istiyorum. Şuna dolduracağım. Ay bu değil, pardon, şuna. Aa, içindeki şey olduğu için doldurmuyor. Neyse o zaman orada dursun. Ne yapayım o zaman ben? Tam doldurmayacağım. Şu an böyle duralım ya. Tamam ya, tamam, bitti böyle. Bitti. Gidelim uyuyalım. Abi kaydet. Yok, kaydet diyeyim ben önce bir uyumadan evvel. Sonra uyuduktan sonra bir daha kaydet derim. Şimdi saat 3 mü? 4 saat uyu. Sen bir daha kayıt al. Başımıza bir şey gelmesin.
Tamam. Şimdi gençler, bir sonraki bölümde yapacağımız şey bu kafe yükseltmelerini üst katıdır, ılısını, budasındır geçtim. Önce bu aldık ya kafe yükseltmeleri işte az evvel seviye 2 artı 2 seviye popüler popüler adı bıdı şeyler. Onların olduğu yerden birkaç bir şey daha alalım. Sonra üst katı düzenlemeye para harcarız. Tamam mı? Ama önce birazcık daha gelen müşteri sayısını arttırıp daha fazla müşteri hizmet vermeye çalışalım bence. Gençler eğer video beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna <laughs> basmayı, konuşamıyorum artık, yoruldum resmen. Ve kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay YouTube.